Ne yapıyorsun lan sen burada? Ne yapıyorsun lan? Video mu çekiyorsun lan sen hala?
Vallahi çekmiyorum.
Oğlum ben sana video çekmeyeceksin demedim mi? Oğlum ben sana video çekmeyeceksin demedim mi?
Gelme ne olur gelme.
Ben sana video çekmeyeceksin demedim mi? Bilgisayara oturmayacaksın demedim mi?
Aa, vurma abi, vurma abi.
Demedim mi? Demedim mi?
Aa, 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 aa.
Demedim mi? Demedim mi? Demedim mi? Demedim mi?
Vurma abi. Aa.
Demedim mi? Demedim mi? Demedim mi?
Abi, aa.
Demedim mi? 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 Demedim mi?
Her yıl milyonlarca YouTuber abisinden dayak yediği için video çekerken ölüyor.
Bir rahat bırakır mısınız? Heyecanla beklenen uzak akrabanın güzel kızı.
Evet teyze, burası çok sıcak yani. Almanya hiç bu kadar sıcak değil. Bir de artı burada nem çok fazla yani.
Gamze, biraz daha baklava yersen getireyim.
Teşekkürler Aykut, yemeyeceğim daha fazla, sağ ol.
Teyze, anca park edecek yer bulabildim arabayı, öpeyim elini.
Sağ ol yavrum, geç otur bak şöyle. Aykut bak, Gamze'nin nişanlısı.
Kardeşim, bayram mübarek olsun. Rahatsız mı arkadaş?
Oğlum hoş geldin desene. Aykut iyi misin? Aykut! Aykut!
<laughs> Allah mesut etsin Gamze bacı.
Mother not a game. What you heard. It's what you hearing. It's what you hearing. Listen. It's what you hearing.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Listen. It's what you hearing. Listen.
Merhaba sayın seyirciler. Ben Deadpool.
It's gonna give it to you. Wait for you to get.
Çok sıcak. Çok sıcak. Hoş geldiniz herkese, hoş geldiniz. Ve Deadpool. Merhaba. Bu eldivenle çok iyi oynanmıyor. O yüzden eldivenin birini çıkarmam lazım. Evet, Deadpool'u geldim. Geldim. Bir saniye. İşte karşınızda Deadpool. Başım ağrıyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.